Ee, Serhat Teoman'dan bahsedelim. Efendim nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Ee, nasıl buldunuz bu? Bu adamlarla beraber olmak nasıl bir şey?
Müthiş müthiş. Her e, zamandan konuştuk. Çok keyifli bir sohbet oluyor.
Evet. Peki. <laughs> Peki. Şimdi e, siz e, neydi? O, ne on iki idi?
Art.
Artı on iki.
Artı on iki.
Artı on iki. Niye böyle bir isim verdiniz tiyatro?
<laughs> Çünkü artık kendi isimlerimizi vermeyelim dedik.
Biz çok kurduk.
<laughs>
Yani biz Buğra'yla tanıştığımızdan beri bir şeyler kurup bir şeyler kapatıyoruz. Aslında bu yaptığımız oyunun öncesinde tiyatro kutu var, Get var, Artı on iki var, sinema filmi çektik, e, onun da yapımcılığını yaptık.
Evet.
Hmm.
Öncesinde oyunlarımız var. Artık
Batıyor musunuz? Batmıyorsunuz. Şirketi, şir, ha batamıyorsunuz.
batamıyoruz.
Şirketi niye kapatıyor? Yani ismi niye değiştiriyorsunuz?
Ha.
Her
Canımız sıkıldı. Dedik ki bu kez yeni bir yeni bir oluşuma gidelim, yeni bir
Ha.
aslında azala azala gidiyoruz biraz.
süreç. <laughs> Evet.
Değil mi?
Ha ha.
Öyle oluyor.
Evet. E, ha diğer adamları atıyorsunuz.
Atmıyoruz da.
Ha.
Herkes kendi yoluna gidiyor.
Yani azala azala gidiyoruz biraz. Herkes kendi yoluna gidiyor.
Evet. Peki.
Ha, adam azaldıkça mı değişiyor şey?
Ee,
Şimdi kişiyi atınca isim kalmamalı, yeni isimler.
Ha, anladım.
yeni isim. E ona öbürüne de ayıp ayıp.
Geçimsiz misiniz, nesiniz anlamadım öyle herkese ata ata.
Ee, peki.
Yok zaten kap yani şeydi işte bu Get'le e, mahalle filmini yapmıştık, Pragma'yı ve işte birçok
Tabii.
Hmm.
oyun ve işte film yapmıştık. Sonrasında zaten ara verdik, yani orası kapandı gibi oldu,
Tabii tabii.
Hı, hı.
bitmişti zaten. Biz tiyatroya geri dönmek istiyorduk. Özellikle yani ben işte Mert'e, Serhat'a şey diyordum ya, ben klasik yani İtalyan sahneye çıkmayı çok özledim diyordum. <laughs> Onlar beni kandırdılar.
Hı.
Biri tezini yazmış, birisi de sürekli Sam Shepard'ın True West'i, True West'i.
Hı, hı.
Okuyunca dedi ki yapalım bunu.
Ben baştan beri biliyordum oyunumuzu onun için.
İyi olmuş.
Tabii biz oyun ararken Serhat zaten sürekli arada arada söylüyordu.
Peki e, Serhat, sen bu Buğra senden sadece bir yaş büyük olduğu halde senden daha yaşlı görünüyor aslında. Bu sanatçıların yaşından konuşmak gerekirse.
Ama
Bir de e, sen e, dokuz Eylül'de konservatuvar e, mezunusun. Buğra e, Mimarlık Fakültesinden mezun.
evet.
Bu aranızda bir dalga konusu oluyor mu? Sen ne anlarsın zaten, sen mimarsın filan gibi böyle bir şey.
Hiç olmuyor. Hiç olmuyor. Onun o mimar e, e, tarafından, o zekasından da besleniyoruz oyunda yani.
Evet.
Tasarımlarımız şunlar bunlar çok avantajlı oluyor bizim için.
Peki. Ee, senin e, tiyatro eğitimin var mı?
E, pratikte var, alaylı gibi. Yani ben Kıbrıs'ta mimarlık okuduktan sonra e, Mehmet Ulubatlı yetiştirdi beni orada.
Alaylı gibi, evet. <clears throat> Evet. Ee, orada Kıbrıs Devlet Tiyatroları'nda çalışıyorsun ondan sonra.
Kıbrıs Türk Devlet Tiyatroları'nda da. Evet, evet.
Ee, peki e, Magosa'da e, açık tiyatro bünyesinde e, evet baş, başlangıçlar var.
İlk başlangıç, evet.
Ondan sonra da e, sinema oyunculuğu, dizi oyunculuğu geliyor ve aslında bu tabii ki Çekindikleri bir şeydir genelde sinema oyuncularının ya da bütün dünyada e, şeyde tiyatro sahnesi. Sende böyle bir şey oldu mu? Çekinme oldu mu?
E, tiyatro yani
Yani tiyatro sahnesinde e, tiyatro sahnesi başka bir şey olarak tarif edilirse.
Yani belli bir başarıdan sonra tiyatro sahneye gerek var mı noktası mı?
Yani şu, şu- şunu söylemek istiyorum çünkü e, sinemacılar konservatuvar mezunlarından haz etmezler. Hep böyle biliyorsunuz böyle bir e, dolaşan bir şeydir, söylencedir aslında bu.
Hı hı, evet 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 aynen.
İşte bunlar da çok bu tiyatro oyuncularında aman Allah korusun bunlar da ne acayip insanlar filan. E, e, tiyatrocular sinema oyuncularını sahne sanki biz buraları aldık siz nereden çıktınız gibi böyle bir şey vardır.
Tabii tabii.
Ve bu da karşılıklı bir çekingenlik yaratıyor aslında. Böyle bir şey oldu mu sende?
yok ya, ben bir oyuncu olarak bütün yani orada sonuçta bir gerek sahnede tabii ki çok kıymetli, yani sahnede canlı bir performans, karakteri başından sonuna kadar götürüyor olmak, o devamlılığını sağlıyor olmak, inşa ediyor olmak başka tabii bir keyif.
Hı.
Ama sinemada da bir karakter yaratıyorsun. Evet, bunun çekimleri e, parça parça olsa da o da o puzzle'ı birleştirmek de bir oyuncu için keyifli.
Hı.
Yani bir oyuncu olarak baktığım zaman benim için tiyatro veya sinema ayrı değil, keyif alıyorum çünkü.
Değil. Evet. Evet. E, zaten bu genelde oyuncuların birbirleriyle uğraşmak için yaptıkları bir şey.
Muhtemelen.
Aslında bu çok güzel bir tarif.
Galiba sadece bir tanesini yapanların karşı e, savaşları gibi geliyor bana.
Evet, evet, evet.
Yoksa ikisini yapan insan için mesela hep şey denir ya, e, gel de tiyatro sahnesinde göreyim, er meydanına çık falan. Hani bana biraz şey geliyor.
Evet.
E, tamam tiyatro evet zordur, e, işte neler deniyorsa.
Ama bunu söyleyenlerin de tiyatro sahnesinde pek bir halt edemediklerini de görüyoruz.
Aynı fikirdeyim, o yüzden diyorum Tekin.
<laughs> Yani, yani, evet.
Yani şimdi tiyatro çok zordur. E, çok herkes yapamaz bizim er meydanı. E, sinema kolay. Ya sinemada haydi arkadaşlar bugün e, dış bilmem ne elli altıncı sahne e, bilmem kimin ölmüş başla. Şimdi bu da çok kolay bir şey değil. Oradaki bütün karakterin devamlılığını tutmak.
Kesinlikle değil.
Tabii puzzle dediğim işte o.
Hani kolay e, çok, şimdi diziyi oraya sokalım sokalım ya hepsini, ben hepsini sokuyorum ya.
Ya kamera.
Ben oyunculuğu evet
Kamera önü.
Evet. Kamera önü.
ayırmıyorum ya. O da çok zor bir şey. Çünkü tiyatro sahnesi bir de şöyle bir avantajım var. E, seni dakikalardır izleyen, hani sana inanmış, empati kurmuş, artık senin nefesini hisseden bir insana bir şey anlatmak var.
Hmm.
E diğer tarafta bambaşka bir şey var. Yani ikisinin de çok ayrı zorlukları var ya. Ben şey yapamıyorum yani.
Aslında ne kadar zor değil mi sinemada o e, kendi konsantrasyonunu sağlamak, kendin o parçaları birleştirmek senin söylediğin gibi yani bir
Ve şeyiniz de yok yani.
Evet.
sahneden bir sahneye.
Bazı sahnelerde bedeniniz de yok. Tiyatroda bedeniniz var orada.
Hı.
Burada hiçbir şey yok. Bir de hani e, çok eleştirel mi olur bilmiyorum ama şöyle şey de oluyor. Şimdi izliyorsun bambaşka yabancı sinemaları, bir sahne oynanacak. Sahne kuruluyor ve yönetmen de seninle beraber nefes alıyor ve ortaya bir şey çıkıyor. Bizde bazen şey oluyor zamandan dolayı tabii. Yakın çekime hadi abi bu sahne çok önemli, oyna abi buraya. Şimdi buradasın buradasın. Hani ne yapabilirsin, ne kadar oynayabilirsin? Bence çok zor iş.
Hı.
Yani tiyatrodan bile o kısımlar bence çok daha zor.
Bir de evet o parçaları.
Ben öyle düşünüyorum yani.